Değerli takipçilerim ve izleyicilerim, merhaba, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için mis gibi tarif hazırladım. Patates püresi üzerine soslu köfteler yapacağım. Tarifimi gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Malzemelerine geçiyorum. 400 gram kıyma, bir orta boy soğan, bir diş sarımsak, yarım demet maydanoz, 2 yemek kaşığı galeta unu veyahut da bayat ekmek içi, 1 adet yumurta, 1 çay kaşığı tuz, karabiber, tatlı toz biber ve pul biber. Evet arkadaşlar, şimdi önce yumurtamızı alıyoruz. Bir diş sarımsağımızı ve soğanımızı rendeledim. Birazcık da ben süzdürdüm suyunu. Rendelenmiş soğanımız, 2 yemek kaşığı galeta unumuz, tuz, karabiber, pul biber ve kırmızı toz biberimiz ve maydanozumuzu hepsini bir şekilde yoğuracağız. Arkadaşlar iyice yoğurduktan sonra cevizden biraz küçük köfteler alıyoruz. Bu şekilde böyle köfteler yapacağız. Ben hemen köftelerimi yapıp geliyorum. Evet, yağımızı aldık. Tavamıza koyduk, kızdırdık. Şimdi köftelerimizi ilk başta kızartacağım. Kaşık yardımıyla çevire çevire kızartacağız köftelerimizi ilk başlarda. Ama dilerseniz, siz isterseniz kızartmadan da sosunu ekleyebilirsiniz. Ama böyle ayrı bir lezzet alıyor. Gördüğünüz gibi kaşıkla çevire çevire pişiriyorum. Kesinlikle çatal falan kullanmayın. Batırmadan ya da maşa yardımıyla da çevirebilirsiniz.
Her tarafa aynı eşitlikte kızartılacak. Köftelerimizin her tarafı eşit şeklinde kızaracak. Evet, köftelerimizi kızarttık. Şimdi onlar bir kenarda bekleyecek. Sıra patates püremize geldik. Patates püremiz için 3 adet haşlanmış patates, yarım çay bardağı süt, 100 gram kaşar rendesi, 1 yemek kaşığı tereyağı ve bir avuç kadar maydanoz ince kıyılmış, 2 çay kaşığı ve tuzumuz var. Şimdi her zamanki gibi patatesimizi ezicimizden eziyoruz. Püre olmayacak şeklinde. Sıcaklığı patatesimizin gitmeden tereyağımızı ekliyoruz. Kaşarımızı da ekliyoruz. Dilerseniz isterseniz kaşar da koymayabilirsiniz. Bu tercih meselesi. Ama koyarsanız da daha lezzetli oluyor. Şimdi bu şekilde birazcık karıştırıyoruz. Üzerine ılıttığımız sütümüzü de şu şekilde biraz da ekleyip 2 çay kaşığı tuzumuzu da şu şekilde ekliyoruz. İyice karıştırıyoruz. Püre haline getirmemiz gerekiyor. Şimdi ince kıydığımız maydanozlarımızı serpeliyoruz. Bir avuç kadar. Yeniden karıştırıyoruz. Püremizi çay kaşığının ucu kadar, çok fazla olmayacak şekilde karabiber ekliyoruz. Arkadaşlar, patates püremizden büyükçe bir yumak aldım. Yağlı kağıdımı da kestim. Ve bundan alıp bu şekilde koyuyoruz. Birazcık bastırıyoruz. Su bardağımızı alıp az bir şey ıslatıyoruz. Çok fazla değil. Sonra tam ortasına şu şekilde bastırıp çanak şekli veriyoruz.
Bu işlemi isterseniz elinizle de biraz bastırarak ortasını çukurlaştırabilirsiniz. Kenarlarını düzeltebilirsiniz. Bu şekilde. Sonra yağlı kağıdımızı püremize göre yuvarlakçana keseceğiz. Mutfak makasımızdan yuvarlakça kesiyoruz. Bu şekilde alıp tepsimize, yağlı kağıdımızdan tutup tepsimize koyuyoruz. Göstereyim ben size. Bu şekilde. Evet, patates çanaklarım gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, köftelerimizin sosunu yapıyoruz. 3-4 yemek kaşığı sıvı yağımıza 1 yemek kaşığı domates salçası, biraz daha alacağım. Kavurmamız gerekiyor. Şimdi bir bardak domates sosumuz var. Ben yazdan yapmıştım ama siz yoksanız domates de rendeleyebilirsiniz. Ve bu şekilde de 2-3 dakikada bu şekilde kaynatacağız. Şimdi bir tane de sarımsak vardı. Onu rendeledim, içine attım. Bu şekilde biraz daha 1-2 dakika daha kavuruyoruz. Ve tuzumuz var. Bir çay kaşığı kadar da tuzumuz var. 1,5 su bardağı da kaynar suyumuz olacak arkadaşlar. Şöyle bir ve bu şekilde. İçerisine az bir şey de ben karabiber ekleyeceğim. Dilerseniz eklerseniz, isterseniz başka baharatlar da ekleyebilirsiniz. Ben bu sosa karabiber yakıştırıyorum.
Şu şekilde kaynıyor. Kaynayan sosumuzun içine köftelerimizi salıyoruz. Çünkü bu köftelerimizi kızartmıştık zaten daha önceden de. Şöyle. Böyle. Ağzı kapaklı bir 5 dakika falan kaynaması gerekiyor. Ağzını da kapatalım. Şöyle.
1.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sosu bu şekilde olacak. Böyle soslu bir şekilde alıp çanaklarımızın içine bu şekilde dolduruyoruz.